Merhabalar, bugün size özellikle e, çoğu yerde temizlik malzemelerinin üzerinde olsun veya makyaj temizleyicilerimizin üzerinde olsun ya da su bidonlarımızın üzerinde hep karşılaştığımız bir değer vardır. P H. P H'nın ne anlama geldiğini size anlatmaya çalışacağım. Bunu çizerek anlatırsam daha iyi olacak. Bir çizelge düşündüğümüzde yediden P H yedi dediğimiz zaman bunun nötrdür. Nötrdür. Ne alkali ne de bazik özelliktir. P H düştükçe, P H bire düştükçe asitlik artar. Asitlik artar. P H yediden sekiz, dokuz, on oldukça P H bu sefer bazik özellik yani alkali özellik gösterir. Alkali özellik gösterir. O yüzden P H burada çok önemlidir. Mesela P H iki dediğim zaman ortamın asitlik olduğu anlaşılır. P H sekiz, dokuz dediğim zaman ortamın alkali olduğunu anlaşılır. P H'yı bu şekilde e, size anlatmaya çalıştım. O yüzden kullandığınız dezenfektanların, kullandığınız temizlik malzemelerin, kullandığınız sabunların veya suların üzerinde P H'yı gördüğünüz zaman P H yediden düşükse asit, yediden büyükse alkali ortam, alkali malzeme ya da asitlik malzeme anlamamız gerekir. Teşekkür ederim.